Bir takipçim bir videomun altına şu yorumu yaptı. Hocam bende sadece tek coin var, sepet yapamadım. Bu kategorideki coin yükseldiğinde çıkıp başka bir kategorideki coin'e mi girmeliyim yoksa aynı coin'de beklemeye devam etsem tekrar yükseliş olur mu? Yani sormak istediğim şu, bir kategori yükseldikten sonra kendi kategorisinde ayıya mı giriyor demiş. Bunu yapan çok kişi olduğu için ben de bu yoruma özel bir video çekip herkesin faydalanması için paylaşmak istedim. Tek bir coin'e yatırım yapmak büyük bir risk taşır. Tek bir varlığa bağlı kalınca portföyünüz tümüyle o coin'in performansına endekslenir. Başkalarının elindeki coin'ler 10 veya 20 kat yükseldiğinde sizin coin'iniz 2 veya 3 kat yükselmiş olabilir. Bu durumda psikolojik olarak kötü hissedersiniz. Kendinizi doğru coin'i seçememiş gibi hissedebilirsiniz. Bu duygu yatırım kararlarınıza zarar verir. Tek coin yerine sepet oluştursaydınız birkaç coin'iniz yükselirdi. Sepet sayesinde kazananlardan en az birkaç tanesi sizin elinizde olur. Böylece psikolojik yükünüz hafifler. Sepet mantığı çeşitlendirme sağlar ve riski dengeler. Tek bir coin'e tüm sermayeyi koymak kısa vadede heyecanlı görünse de uzun vadede zarar getirebilir. Tek bir pozisyona yatırım yapmak en zayıf noktalardan biridir. Portföyünüzde farklı coin'leri belli oranlarda bulundurmak çok daha mantıklıdır. Çeşitlendirme hem kazançları hem de kayıpları dengeler. Bu yüzden önce riski azalttığınız bir sepet oluşturun. Elinizdeki coin yükseldiğinde hemen başka bir kategoriye geçmeyi düşünmek cazip gelir. Hemen satıp başka bir coin'e geçmek kağıt üzerinde mantıklı görünür. Gerçek hayatta düşüncelerle gerçekler her zaman örtüşmez. Eğer düşünceyle her şey gerçekleşseydi bugün herkes milyoner olurdu. Bir coin'i satarak başka bir kategoriye geçip ondan daha yüksek kar elde edeceğini bilmek kolay değildir. Bu stratejinin başarısı için zamanlamayı mükemmel yapmak gerekir. Zamanlamada hata yapma olasılığı yüksektir. Hangi coin'in önce yükseleceğini önceden kestirmek mümkün değildir. Kategorilerin sıralı olarak yükselmesi beklenen bir düzen içinde olmayabilir. Rotasyon yaparken kaybetme riski artar. Duygu yükseldiğinde hızlı kararlar almak genellikle zarara yol açar. Plan yaparken gerçekçi olmak ve aşırı abartılı beklentilere girmemek gerekir. Ani kararlarla portföy rotasyonu yapmak daha fazla stres üretir. Bu yüzden aceleci hamlelerden kaçının ve planınıza sadık kalın. Kategorilerin davranışı farklı şekillerde gerçekleşir. Bazı kategoriler baştan sona istikrarlı şekilde yükselir. Diğer kategoriler çok hızlı artar ve sonra seyrelir. Bazı kategoriler uzun süre sessiz kalır ve sonra kısa sürede patlama yapar. Bu çeşitlilik zamanlamayı tahmin etmeyi zorlaştırır. Hangi kategorinin ne zaman başlayacağını kimse kesin olarak bilemez. Hangi kategorinin ne kadar süreceğini de önceden kestirmek imkansızdır. Bu belirsizlik sürekli pozisyon değiştirmeyi riskli kılar. Elinizdeki coin yükselmedi diye çıkış yaptınız. Ancak siz çıktıktan sonra Potansiyeline inandığınız o coin kat kat yükseldi ve fırsatı kaçırmış oldunuz. Eğer doğru coin'e yatırım yaptığınıza inanıyorsanız diğer coin'lerin hareketlerine göre değil kendi planınıza göre hareket edin. Kısa sürede hızlı kar beklentisi sizi yanlış hamleye iter. Sabırlı olmak ve disiplinli kalmak daha sağlıklı sonuç verir. Kısa vadeli dalgalanmalara göre panik yapmak büyük hatadır. Piyasada belirsizlikleri kabul etmek stratejinizin temelidir. Bu yüzden planlı olmak, tahminlerle değil kurallarla hareket etmek gerekir. Açgözlülük büyük risk getirir ve hedefleri gerçekçi tutmak önemlidir. 50 veya 100 kat gibi beklentiler çoğu zaman hayalle sınırlıdır. 10 kat gibi hedefler daha ulaşılabilir ve mantıklıdır. Küçük ve makul karlarla düzenli çıkış yapmak uzun vadede daha kazançlı olabilir. Yüksek hedeflere kilitlenmek kaybı büyütür ve duygusal kararları tetikler. Gerçekçi hedefler belirlemek disiplin kazandırır. Kar alıp devam etme kültürü portföyü korur. Büyük hedefler sizi sürekli beklemeye ve stres altında tutmaya iter. Beklerken piyasa aleyhinize dönebilir ve kazançlar eriyebilir. Karı realize etmek özgüven sağlar ve yeni pozisyonlar için nakit sağlar. Her yatırımcı açgözlülüğe kapılmadan küçük ve sağlam kazançlar toplamaya odaklanmalıdır. Bu yaklaşım riskleri azaltır ve sermayeyi korur. Kademeli satış stratejisini uygulamanızı şiddetle öneririm. Hedeflerin gerçekçi olup olmadığını plan aşamasında değerlendirin. Yüksek kar hedefleri koyup onlara ulaşamayınca hayal kırıklığı yaşamak yaygındır. Küçük yatırımcılar bazen gerçekçi olmayan beklentilerle piyasaya girer. Önceden belirlenmiş satış noktaları belirlemek panik satışlarını önler. Kademeli satış fiyat yükseldikçe pozisyonun bir kısmını satmayı içerir. Bu yöntem riski dağıtır ve fırsatları değerlendirme esnekliği sağlar. Kar hedeflerini gerçekçi tutarak plan yapmak daha sürdürülebilirdir. Planlı olmak duygusallığı azaltır ve daha objektif hareket etmenizi sağlar. Kademeli satış sayesinde piyasa ani düşse bile bir kısmı korunmuş olur. Hedefler makulse psikolojik baskı azalır. Bu yüzden plan yaparken ezberci değil mantıklı olun. Uygulanabilir hedefler koymak başarının anahtarıdır. Duygularla hareket etmekten kaçının çünkü piyasa çok dalgalıdır. Bir gün %100 veya %200 yükseliş görebilirsiniz. Aynı haftada ciddi düşüşler yaşayabilirsiniz. Bu tür sert geri çekilmeler boğa dönemlerinde normaldir. Fiyatlar şiştiğinde düzeltmeler daha sert olur. Yeni katılanlar çoğu zaman paniğe kapılır ve yanlış satış yapar. Teknik analiz ve temel analizlere bakarak hareket etmek daha güvenli bir yaklaşım olur. Sosyal medyada peş peşe gelen yeşil mumlar yanıltıcı sinyaller verebilir. Fenomenlerin verdiği hedefler çoğunlukla gerçekçi değildir. Başkalarının hedeflerine göre yatırım yapmak yanlış kararlara yol açar. Kendi analiziniz ve planınızla hareket etmek uzun vadede sizi korur. Duygusal kararlar sermayeyi eritir. Sepetinizde birkaç coin yükseldiğinde yükselmeyenleri hemen satıp kazananlara aktarmayın. Yükselmeyen coinler bazen yanlış seçimler olabilir ama her zaman değildir. Bir coin uzun süre yatay kalıp sonra patlayabilir. Erken yapılan transferler sizi kazanç fırsatlarından mahrum bırakabilir. Yükselenlerden daha fazla kazanma umuduyla taşınan sermaye yeni riskler getirir. Sepet kurarken sabırlı olup ilk seçimlerinize güvenin.
Eğer bir coin'in temeli zayıfsa zaman içinde performansı bunu gösterecektir. Yükselmeyen coin'leri sorgulayın ama aceleyle karar vermeyin. Transferler genellikle duygusal kararlardan kaynaklanır. Mantıklı değerlendirme olmadan yapılan rotasyonlar kayba yol açar. Sabırlı olmak ve planınıza bağlı kalmak çoğu zaman daha iyi sonuç verir. Bu yüzden anlık yükselişlere göre portföyü dağıtmak akıllıca değildir. Sepete güvendiğiniz birkaç proje için pozisyon büyüklüğünü arttırabilirsiniz. Çok fazla inandığınız proje varsa ona yüzde olarak biraz daha fazla pay ayırabilirsiniz. Böylece pozisyonunuzun büyüklüğünü kontrol altına alırsınız. Kararınızı kendiniz vermiş olursunuz ve hata yapsanız pişmanlık duymanız azalır. Oran bazlı artırma mantıklı ve hesaplı olmalıdır. Aşırı konsantrasyon yine de riski artırır ama kontrollü bir artış yönetilebilir olabilir. Kendinize fazla güvenmekle aşırı güven arasında fark vardır. Hatalı bir kararda sorumluluk size ait olduğunda psikolojik yük hafifler. Pozisyon büyüklüğünü arttırırken risk yönetimini unutmayın. Maksimum kaybetmeyi göze alabileceğiniz tutarı önceden belirleyin. Bu sayede hata yapma durumunda kabullenme kolaylaşır. Yüzdesel yaklaşım disiplin sağlar ve duyguları zayıflatır. Altcoin rallilerinde küçük yatırımcılar kısa sürede önemli kazançlar elde edebilir. Böyle dönemler yeni kripto uzmanları ve fenomenleri beraberinde getirir. Sosyal medya bu süreçte yanıltıcı hedefler ve abartılı vaatler sunar. Rally zamanında sosyal medyadan uzak durmak genellikle faydalıdır. Sürekli bilgi akışı duyguları tetikler ve yanlış kararlara yol açar. Teknik ve temel analizlere dayalı hareket etmek yerine popüler söylemlere göre pozisyon almak tehlikelidir. Sabırlı ve disiplinli olun, aceleyle pozisyon değiştirmeyin. Gerçekçi hedefler belirleyin ve KademeliSatış yapın. Duygularınızı kontrol altında tutmak uzun vadede kazandırır. Sosyal medyadan uzaklaşmak sizi manipülasyondan korur. Planınıza sadık kalmak en değerli alışkanlıktır. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Sizi düşünen bir finansal yatırım akademi var ve ben bu süreçte her adımda yanınızda olacağım. Birlikte ilerliyoruz çünkü bu yolculuğu beraber daha güçlü atlatacağız. Son olarak videolarımızı izleyen ancak henüz abone olmayan topluluğun bir parçasıysanız kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve güzel yorumlar bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bu küçük ama değerli katkılarınız yeni içerikler üretmemi ve kanalımızı büyütmemi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.